Sırada ilginç bir haberimiz var. Çöp deyip geçmediler, birbirinden güzel çantalar ürettiler. Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde ev kadınları bir araya gelip atık maddeleri ekonomiye kazandırıyor. Bir kıraathanede kurulan Çöp Madam El Ürünleri İmalat Atölyesi'nde çalışan altmış ev kadını cips ve gofret paketlerini şık çanta ve cüzdanlara dönüştürüyor.
Cips, gofret, hazır çorba ambalajı ve naylon çuval atıkları. Gözümüzde sokaktaki bir çöpten öteye gidemeyen bu maddeler, Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde yaşayan ev hanımlarının hünerli ellerinde birbirinden güzel çanta ve cüzdanlara dönüşüyor. İlginç projenin mimarı, Sabancı Üniversitesi Toplumsal Duyarlılık Projeleri Koordinatörü Tara Hopkins.
Koyup şöyle.
Hanımlara pek fırsat olmayınca yapabilecek bir şey yok. Yani onlara fırsat vermeyi istedim. Sadece para kazanmak değil, kendini geliştirmek, özgüven artması, kendin hakkından iyi hissedebilmek bir mekan istedim. Yani o kadar çöpe atıyoruz ki, yani herkes şey, ne diyorsunuz Türkçe olarak şey, global warming, küresel ısıtmadan bahsediyor. Sanki başkaları suçlu, yani biz suçluyuz. Onu değiştirebilmek için biz uğraşacağız.
Proje için işte bu duygularla yola çıkılmış. Mekan olarak bir kahvehanenin kullanılması da oldukça ilginç. Boşa zaman geçirilen ve genelde erkek mekanı olarak görülen bir kahvehanenin şimdi böylesi sanatsal bir üretime ev sahipliği yapması Tara Hanım'ı heyecanlandırıyor.
Peki erkeklere ait bir mekanı alıp e, kadınlar için bir üretim merkezi haline getirdiniz. Bir kahveyi üretim merkezine getirdiniz.
Evet, evet, evet.
Bu fikir nereden?
O, e, affedersiniz, daha anlamlı bir mekan olabilir mi kadınlar için? Ben yani benim hayal bir kahvehane bulmak ama kahvehane bulabilirdim. Hiç ümidim yoktu. Yani demek kısmettir.
Ev hanımlarının hünerli ellerinde işlenen çöp atıklar, moda dünyasının vazgeçilmez aksesuarlarından çanta ve cüzdanlara dönüşüyor.
Evet, buyurun.
Şu anda çöp çanta yapıyoruz. Çöplerden değerlendirdiğimiz çantaları yapıyoruz. Ve çok hoş, çok zevkli.
Burada çanta üretiyoruz. Atık malzemeleri kullanıyoruz.
E, bu işi nasıl öğrendiniz?
Yani buraya gelerek daha önce hiçbir bilgimiz yoktu bu konuda.
Arkadaşlarımızın sayesinde e, duyuyorlar ve geliyorlar, burada başlıyorlar.
Hanımlar ürettikleri ürünlerin modada yeni bir kulvar açacağı konusunda da oldukça iddialı. Ayvalık merkezli yürütülen bu kalkınma projesini bütün Türkiye'ye yaymak onların amaçlarından biri. Bunun için İstanbul ve Diyarbakır'da da küçük birer atölyeyle ilk adım atılmış.
Üniversiteye bağlıyım. Ee, İstanbul Küçük Atölyemiz var. O başka S T K bağlı. Diyarbakır e, yeni bir atölyemiz var. Onu tabii ki geliştirmek isteriz. Fakat e, en verimli atölyesi burası. Çünkü
Yakında metal atıklarla da çalışmaya başlayacak olan altmış ev kadını hem bir şeyler üretebilmenin mutluluğunu hem de aile ekonomilerine katkı sağlamanın mutluluğunu yaşıyor.
Beni kimse
Evet, üretilen ürün ilginç, üretilen e, mekan da ilginç sevgili izleyiciler. Şimdi Balıkesir'den bu güzel projenin mimarı telefon konuğumuz olacak. Sabancı Üniversitesi Toplumsal Duyarlılık Projeleri Koordinatörü Tara Hopkins telefonumuzun diğer ucunda. Tara Hanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Merhaba. Böyle bir proje nereden aklınıza geldi efendim?
Ee, aslında birkaç e, birkaç taraftan memnun kalmadığım için kendime sinirli oldum. Ee, pek başarılı nokta gelemedim düşüncesi. Ee, biraz bakış gerekiyor. Ee, hem fayda olsun hem eğlence olsun bir nokta gelmeyi istedim. Biraz öyle.
Peki e, nasıl tepki gösterdi e, çöpten e, çanta fikrine e, insanlar, etrafınızdaki kişiler?
Ee, yok şey, tepki pek yok, daha çok ilgi, ilgi e, gösteriyor. Çünkü şey e, zaten çöpümüz pek çöp değil, daha çok, daha çok şey atık malzemeyi değerlendiriyoruz. E, temiz hale gelmiyorsa temiz hale getiriyoruz. İnsanlar tuhaf geliyor ama ilginç geliyor.
Başarabileceğinize inandılar yani çevrenizdeki insanlar.
Vallahi inandılar, emin değilim, biz onu inandırmaya çalışıyoruz.
Ki zaten en güzel kanıtını şu an ekranlardan az önce e, sevgili izleyicilerimiz de izlediler ki hala da izlemekteler sevgili izleyiciler. Evet, atık maddelerden gerçekleştirilen e, çok şık çantaları görüyorsunuz şu an ekranlarınızda ve bu ilginç projenin mimarı da Tara Hopkins telefonun diğer ucunda ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tara Hanım, ilginç bir konu olduğu için sorularımız da var size. Kadınların yeterince iş dünyasında var olmadığını mı e, düşünüyorsunuz?
Yani sadece düşünüyorum diye o da bir gerçek. Yani Türkiye şey e, dörtte bir bile çalışamıyor.
Evet. Peki efendim, bu atölye ev kadınlarına e, neler kazandırıyor?
Ee, en önemlisi aslında yani biraz maddi e, katkı oluyor ama daha çok özgüven artması da oluyor. Yani hanımlar için pek mekan yok.
Evet.
Yani birbirine arkadaş şey arkadaşla akrabanın evi girebilir. E, fakat hanımlara gerçekten mekanı pek yok. Burada geliyor, e, başka insanlarla konuşuyor, başka fikirler üretiyor.
Evet.
Kendin hakkından biraz daha iyi, yani herkes e, kendin hakkından iyi hissetmiyor söylemek istemiyorum ama kendin hakkından biraz daha iyi hissediyor burada.
Peki efendim, bu güzel çantalardan, bu el emeği, göz nuru çantalardan almak isteyen e, kişiler nerelere başvuracaklar? Satışını nerelerde yapıyorsunuz?
Şu anda sadece Boyner İstinye Parkı var.
Evet.
Yakından e, internet satışımız olacak. E, Çöp m adam e, website'imiz olacak.
Evet.
Onu olmak üzere.
Hı hı.
E, direkt Sabancı Üniversitesi Toplumsal Duyarlılık Proje kontak edebilir. Biz insanlara çanta memnuniyetle yollarız.
Peki yeni planlar, projeler var mı? Son olarak bunu soralım size.
Oo, başladık bile.
Oo.
Şimdi oyuncak yapıyoruz, e, başka çanta yapıyoruz, yakından biraz farklı yapıyoruz, farklı şey ürün üreteceğiz.
Maşallah.
Çok cici, çok cici oyuncağımız var.
Peki Tara,
Onlar şey hep atık malzemeden.
Tara Hanım, o zaman yeni projelerde de size başarılar dileyelim. Ee, güzel güzel ürünlerle e, tekrar programımıza sizi konuk etmek dileğiyle diyelim.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür, ben teşekkür ettim. Benim hanım ve benle Ayvalık'tan çok selam söylüyor siz ve sizinkiye.
Baş üstüne, sağ olun efendim.
Sağ olun, sağ olun. İyi günler.
Ve sevgili izleyiciler, bu güzel haberle bugün Türkiye'yi burada noktalıyoruz. Yarın yeniden aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşçakalın.